Gel.
Komutanım, Kudret Hazarbeyoğlu geldiler.
Gelsin İlhan'ım.
Buyurun.
Hoş geldiniz Kudret Bey.
Komutanım, teşekkür ederim. Yoğun mesainiz esnasında randevumu reddetmediğiniz için.
Buyurun.
Efendim, ziyaretimin sebebi malumunuz yakında kurul toplanacak ve bu kurulda çeşitli terfiler ve atamalar görüşülecek.
Hayırdır Kudret Bey? Kurulda bir yakınınız mı var? Ayrıcalık yapmak istiyorsunuz.
Komutanım, size yeğenimin bile askerlik için yerini değiştirtemedim. Ama bu ülkemiz için önemli.
Kimler için buraya kadar zahmet buyurdunuz Kudret Bey?
Efendim, İskender Büyük benim çok eski bir dostum. Çok vatanperver bir arkadaşımızdır. Kendisine şu anda büyük haksızlık yapılmakta. Korkum o ki vatanını ve devletini seven genç arkadaşlarımız, yani İskender Büyük'le ilişkilendirilip tasfiye edilmek istenebilir. Bu konuda bizden yana hassasiyetinizi temenni ediyorum.
Kudret Bey, sizi tanır bilirim. Muhakkak ki böyle müşkül bir meselede aracı olmak sizin için zordur. İş dünyasıyla devletin yönetim biçimi birbirinden farklıdır. Ben talebinizi değerlendirip devletimizin ve milletimizin çıkarları doğrultusunda bir karar vereceğim. Evladım, misafirimiz müsaade istiyor. Geciktin çaylar için.
Başka zaman içeriz komutanım.
Tekrar başınız sağ olsun.
Vatan sağ olsun komutanım.
Siz sağ olun.
Sağ olun.
Torun mu?
Büyük oğlanın komutanım.
Gel delikanlı. Adın ne senin delikanlı?
Mehmet.
Kaç yaşındasın?
Beş.
Kocaman adam olmuşsun sen. Ne olacaksın büyüyünce?
Muhtar.
Niye muhtar olacaksın?
Köyü ben idare edeceğim.
E muhtar sana verir mi idareyi?
Vermezse doktor olacağım.
Hı, sen en iyisi doktor ol. Kimse ölmesin. Olur mu Mehmet?
Gencecik çocuk şehit oldu. Anası rüya görmüş. Bizim hanımı anlatmış sabahında. Ana ben gidiyorum demiş.
Komutan çıkıyor.
Anneni üzme, tamam mı çocuğum?
Komutanım, bu lanet terör ne zaman bitecek? Bu anaların gözyaşları ne zaman duracak?
Bitecek inşallah. Biz büyük bir milletiz. Milletimiz çok badireler atlattı. Bunu da atlatacak.
Nasıl atlatacak? Nasıl olacak komutanım?
Bizlerin çabasıyla, sizlerin duasıyla olacak.
Getir. Ver bakayım.
Gelin çocuklar.
Sağ olun. Sağ olun paşam.
Al bakalım.
Evlatlarımız yetişiyor paşam. Onlar
Al bakalım. Sen de al. Sen de al bakalım. Sen de al. Al bakalım. Sen de al. Bu da sana.
Buyurun komutanım.
Al bakalım.
İki oğlum daha var paşam.
Bu da sana. Al bakalım. Al bakalım.
Komutanım.
Geçici işçi olarak köye gelmiş. Birkaç gündür burada kalıyormuş.
Buraya geleceğimizi nereden öğrenmiş?
Benim tahminim örgütçü bu çocuk.
Çocuk sağ mı ölü mü?
Hastaneye götürmüşler komutanım.
Gidelim. İnsanları daha fazla tedirgin etmeye gerek yok.
Emredersiniz komutanım.
İçeriden bilgi almadan mümkün değil. Benim köye gideceğim üç gün önceden belli oldu.
Komutanım, İçeriden örgüte kim bilgi aktaracak?
Komutanım haklı. Ucu nereye gidiyorsa araştırılması gereken bir durum. Bu sadece şahsınıza değil, şahsınızda kuruma yönelik bir eylem.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yarbay İlhan. Bir saniye. Komutanım, çocuk kendine gelmiş. Haber verilmesini emretmişsiniz efendim.
Gidelim bakalım. Emri kimden almış?
Tamam, geliyoruz.
Kudret Bey'i arayın, bir görüşelim kendisiyle.
Emredersiniz komutanım.
İyi misin? Evladım, beni tanıyor musun? Kim yaptırdı bunu sana? Bak evladım. Sen burada acılar içinde yatarken sana emir verenler keyif çatmakta. Ben inanıyorum ki sen gencecik yaşında daha iyi şartlara layıksın. Eğer bana yardımcı olursan ben de burada sana bir ömür boyu yardımcı olacağıma söz veriyorum. Sana bunu kim emretti?
Büyük geçmiş olsun komutanım.
Sağ ol Kudret Bey.
Bu ülkede artık yaşanmaz komutanım. Yani terör hayatımızın bir parçası oldu. Kime ne zaman uğrayacağı belli değil. Siz bu vatana ve millete lazımsınız. İstirham ederim. Yani canınıza kastedecek şeylerden uzak durun komutanım.
Böyle rezillik olur mu? Ne demek adam elini kolunu sallayarak ambulansa binip binip çıkıyor? Nereye gittiği de belli değil.
Komutanım, cezaevindeki görevli binbaşı yakın adamlarından biri.
Hemen görevden aldırın İlhan. Tahkikat başlatılsın. Durum Adalet Bakanlığı'na da bildirilsin.
Emredersiniz komutanım.
Cezaevinden çıkıp nereye gittiğini nasıl bulamadınız bu İskender'in?
Komutanım, bugün duruşması vardı. Dönüşte de bir yere çıkmadı. Ama onu da araştırıyoruz.
Bütün ayrıcalıkları kaldırılsın. İskender Büyük içeride sefa sürmeyecek.
Emredersiniz komutanım.
Gel.
Komutanım, kurula sunacağınız raporun taslağı efendim.
İskender Büyük'ün atanmasını istediği isimler hangileri?
Kesin olarak bilemiyoruz komutanım. Ama muhtemel isimlerin yanlarında işaretler var.
İçişlerinden geldi mi listeler?
Geldi komutanım. Hemen altındaki sayfada.
Adalet Bakanlığı'ndan,
Geldi komutanım.
Milli Eğitim'den, YÖK'ten, kurumların verdiği istihbarat raporlarıyla sizin yaptığınız araştırmalar tutuyor mu?
Genelde olumlu komutanım.
Eğer bu işaretlerin hepsi bir ekibin adamıysa, bu adamlar Türkiye'nin geleceğine ipotek koymak istiyorlar. Hepsi çok özel seçilmiş görevliler. Ve kime hizmet ettiklerini bilmiyorlar.
Komutanım, hastaneden aradılar. Bir saat sonra hazırlar. Ziyaretinizi bekliyorlar.
Bugün şart mı?
Eşiniz özellikle aradı. Tembih etti komutanım.
Emri büyük yerden almışsın İlhan. Gideceğiz mecburen.
Kolesterolünüz haricinde bir sıkıntınız yok komutanım. Yalnız biraz diyet yapmanız gerekiyor.
Masa başında oturunca böyle oluyor. Alışık değiliz ne de olsa.
Hı hı.
İç İlhan'ım iç. Afiyet olsun. Sadi Paşam içeride mi?
Bildiğim kadarıyla sizinle bir randevusu yok İskender Bey. İçeride özel görüşüyor komutanım.
Sen haber ver benim görüşmek istediğimi.
Yakışıksız bir durum bu.
Sana haber ver diyorsam haber ver. Sana rağmen ben girerim içeri, görürsün yakışıksız durumu.
Gir.
Komutanım, İskender Büyük sizinle görüşmek istiyor.
Bu nereden çıktı şimdi İlhan?
Efendim, kendisi burada. Kapının önünde.
Ben kendisiyle görüşeyim komutanım.
Gelsin bakalım ne diyecekmiş. Bu cüretin ardını görmek isterim. Paşam, odanızda görüşebilir miyim?
Tabii ki komutanım.
Nezaketiniz için teşekkür ederim komutanım.
İskender, senin haddini aşmadığın bir tek gün olmayacak mı?
Müsaadenizle. Bu ülkede hiç kimse haddini bilmezken onlara haddini bildirmezsiniz. Görevini yapan insanları hadsizlikle itham edersiniz. Bu mudur size öğretilen komutanlık vasıfları?
İskender, senin ipini bazen ben, bazen arkadaşlarım serbest bıraktık diye kendini bir şey zannediyorsun. Geldiğin makama seni kim getirdi? Sana bu gücü kim verdi? Devlet. Sen ne yaptın?
Ne yapmışım? Devlet bana ne demişse onu yapmışım.
Sen hangi devletten emir aldın? Benden emir aldın mı? Benim gibi insanlardan emir aldın mı?
Veya biz sana farklı bir emir verdik mi?
Ben kim makamda oturuyorsa ondan emir aldım.
Sen makama oturandan değil, başkalarının kucağına oturanlardan emir alıyorsun. O dönem bitti İskender. O dönem bitti.
Hayırdır paşam? NATO'dan mı çıktık? Yoksa NATO Türkiye'deki kurumunu tasfiye mi etti? Bakın paşam, sizin anlamadığınız şu. Benim kontrol ettiğim güç sizin gücünüzü çoktan aştı. Artık kabul etseniz de etmeseniz de İskender sizden büyük. Bu ülkeyi ben yöneteceğim. Ya bana itaat edersiniz ya da yok olup gidersiniz.
İskender, çok cahil gördüm ama böyle cesurunu görmedim. Dört adamı tayin ettirmek için adam devreye sokuyorsun, karşıma geçiyorsun, dil döküyorsun, bir de senden güçlüyüm diyorsun.
Ben oturduğun makama saygımdan ötürü bunu yapıyorum. Sana saygımdan ötürü değil.
İskender, sen bittin. Seni de, ekibini de tek tek bitireceğim.
Yaşarsanız bitirirsiniz.
Komutanım, emir verin, gereğini yerine getirelim.
Bu son çırpınışı evladım. O yüzden bu kadar haddini bilmez. Ben onun devlette bir tane bekçisini bırakmayayım, görelim bakalım ne gücü kalacak.
İlk suikast teşebbüsüne bunlar girişti. Yeniden tertip edeceklerdir. Burnumuzun ucundan ateş ettirdiler komutanım.
Hiçbir şey yapamazlar. İlhan'ım, yarın sabah kimseye haber vermeden karayoluyla Ankara'ya gidip dosyayı teslim edeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Ben mi geleyim?
Sen ne dedin Alemdar'a?
Size ileteceğimi söyledim.
En gizli olması gereken husus nasıl böyle ayyuka çıkar İlhan?
Efendim, büyük bir ihanetle karşı karşıyayız. Belki şu an şu konuştuklarımız bile İskender Büyük'e ulaşıyor.
Psikolojik hareketi iyi yürütüyorlar. Bak, bizim bile kafamızı bulandırdılar. Gereken hazırlıkları yaptır. Yarın mütevazı bir araçla gizlice çıkış yapalım. Güvendiğinde bir eskort ekibi seç. Sadece bu kadar insan bilsin gidişimizi.
Polat Alemdar'a ne cevap verelim?
İyi misiniz? İyiyim.
Allah kahretsin!
Kim bunlar? Ne oluyor?
İskender Büyük.
Polat Alemdar Paşa'yı takip ediyor. Biz fark edemiyoruz, öyle mi Güray'ım?
Efendim, hiç beklemediğimiz bir takip bu.
Paşa'nın Ankara'ya gitmesi demek Güray'ım. Boynumuza yağlı ilmikten başka artık bekleyecek hiçbir şeyin kalmaması demek. Takip et Polat'ın aracını.
Durumu komutanlığa haber ver İlhan. Gerekli güvenlik tedbirini alsınlar. Ankara'ya gideceğim.
Emredersiniz komutanım.
Arzu ediyorsanız birlikte gidelim.
Teşekkür ederim Polat. Ama seni yanımda gördüklerinde konu başka yere taşınacak.
Nereye taşınıyorsa taşınsın.
İskender'in ekibini tasfiye edip Polat'ın ekibini getiriyor Sadi Paşa derler ki bu tartışma en çok ülkemize zarar verir.
Komutanım, hayatınız çok büyük riskte.
Benim hayatımın bir önemi yok. Asıl olan bu memleketin varlığı, geleceği.
Anlıyorum. Bir dakika Kenan. Komutanım, durumu birliğe bildirdim. Hemen helikopter gönderiyorlar.
Ee, askeri helikopter çağırmayın ha. İçimizde sızma var.
Emredersiniz komutanım. Kenan.
Askeri helikopter değil, sivil helikopter gönderin.
İçeriden İskender'e bilgi akışı var. Sizin için dosyayı hazırlayan istihbarat subayının kodunu onlar biliyor. Ayrıca sizin her attığınız adımı da onlar biliyor.
Döner dönmez ilk işimiz içimizdeki ihanetin icabına bakmak.
İskender'i ne kadar tanıyorsunuz?
Çok iyi tanıyorum. Onu kimlerin seçtiğini, kimlerin yetiştirdiğini biliyorum. Hepsi tasfiye edilecek. Ne İskender kalacak ne de bir tek adamı.
Komutanım ben sizinle gelmiyor muyum?
Hayır İlhan. Sen burada kal. Bu meseleleri hallet.
Komutanıma ben refakat ederim İlhan.
İkinizin de İstanbul'da kalmasını istiyorum. İskender'i ben dönmeden bulun ki ona hak ettiği dersi verelim.
Emredersiniz komutanım.